Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Mustafa var arkadaşlar. Onun da bir kanalı var. Onun kanalını açıklamaya bırakırım arkadaşlar. Onun da kanalına abone olursanız sevinirim. O şimdi hazır arkadaşlar. Biz hemen oynayacağız oyunumuzu. Başlayacak mı? Mustafa. Dur. Yazamadığımız için şöyle kelimeler atıyoruz. Dur. Neredeydi o? Hazırlan başlayalım diyelim abi. Hadi bakayım usta. Bir şey mi demiş? Başlıyorum. Ben hazırım. Saç saçıyor. Acaba ne seçecek ha? Merak ediyorum bu arada. Hmm, tamam iyi karakter ya. O kadar değil. Ben de Edgar bu arada. Yeneriz diye düşünüyorum ben ama bilmiyorum. İnşallah yeneriz ya. Bu biraz ses açayım. Haydi Musti. Musti dal kanka dal. Top bendeydi ama. Hayır vurma vurma. Top bende. Kanka beni koru. Kanka beni koru. Hayır. Hayır vuracak vuracak. Kanka eyvallah. Ah öleceğim. Öleceğim. Topu atabilir miyim? Attım. Yes baby. bir sıfır. Şöyle yapak. Şimdi yapmanın sırası değil ama. Top kimde? Hayır. Lan bir git. Git. Bulamıyorum. He bizden lan bu. Biraz kafam. Neyse boşver. Musti attı bir gol da. Yes be. Kralsın Musti. Oo gizemli çıktı. Karakter mi geliyor? Oo, Lola çıktı. Lola çıktı. Lola çıktı. Lola çıktı lan. Lola çıktı. Vallahi Lola çıktı. Neyse. Tamam ya. Bu iyi oyunda yazık. İyi oyunda. O da bu videoyu çekmemi o istedi arkadaşlar. Şimdi yine mi maç yapsak? Bir daha bir oyun daha yazacağım. Hello. Ay. Bir oyun daha. Hadi bakayım. Oğlum bu hep balkaba emojisi atıyor ha. Oğlum Lola çıktı lan. Hiç beklemiyordum bu arada karakter çıkacağını. Saç sıçrıyor. Ben hazırım abim. Oğlum bittiniz siz. Bitireceğim size. Arkadaşlar bu oyunda bayağı bir oynarız diye düşünüyorum. beş kere oynarız herhalde ya. Şu an ikincisini oynuyoruz. Ondan sonra üç tane kalıyor. Uh, hadi bakalım.
Melodi seni bitireceğim Melodi. Az, cur, hepinizi bitireceğim adam. Bittiniz. Hemen öldüm lan, bu karakter böyle miydi aga? iki bin yirmide geldi değil mi Lola? Oh, atacak. Kendi kalesine atacak ama. Oğlum gel lan kral. dokuz yüz yirmi altı canla ne yapmayı düşünüyorsun? Oğlum sıkma sıkma. Benim canım çok çabuk gidiyor lan. Mar gibi top. Tamam sık. Lamon. Lamo sık işte kanka. Has. Sıktı ya. Oğlum aman. Ah. Oo, çok fena sıkıyor lan bu. Ah, yardım edin. Yardım edin. Öldüm. Hayır, hayır, hayır. Ya of of. Ya ne biçim yenildik ya. Ya ama ya. Tamam. Musti bir el daha istiyor. Bir el daha oynayak o zaman. Oğlum ya. Of. Tamam hadi hadi hadi. Haydi bismillah. Öleceğim, öldüm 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 öldüm. Oğlum Dominik adında biri var. Acaba bu Survival'dan mı geliyor ya? Ne alaka lan? Şu an top bizdeydi ama artık değil. Şurada birini gördüm ben sanki ya. Burada biri vardı. Şu an yok galiba. Mehmet, Mehmet koçum git. Mehmet ben seni koruyorum kanka. Topu at sen. Yeter ki at, tamam mı? O aldı, ben onu koruyacağım. Şöyle yanından gideyim. Aa, atma. O Musti nerede lan? Aa! At şunu at. Yes. Oğlum nereye gitti lan? Musti, Musti dur şuraya bak. Hı, sık sık sık. Top nerede? Top nerede? Aa, aldım. Ah be, öldüm aga. Yes. İki golü de Mehmet attı lan. En iyi oyuncu galiba o. Evet. En iyi oyuncu Mehmet. Bir el daha oynayalım dedim Musti. Hadi bakayım. Oğlum beş dakika olmuş lan. Ne oldu beş dakika. Zaman vallahi hızlı geçiyor arkadaşlar ha. Su gibi açıyor. Ya ne diyorum ben? Su gibi akıp duruyor ha. Hadi oğlum haydi bismillah. Öleceğim. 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 Oğlum bu çok hızlı hasar alıyor ya. Çok hızlı canı gidiyor. Hayır. Bana bir şey yapma. Yes.
Oğlum bittiniz. Ya da ben bittim abi. Ah, haydi bakalım. Ha gel bakayım. Oo, hayır. Öldüm. Kanka sık. Kanka sık. Yes. Kanka git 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 git. Ben seni koruyacağım. Zaten nasıl koruyacağım ben seni? Ha top onda, top onda, top onda. Sık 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 sık. Kimde? Musti'de. Musti. Ben seni koruyacağım kanka. Şu emoji yapak. Hello darling. <laughs> Hello darling diyor lan. Ha Musti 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 Musti. Oğlum git git. Top nerede? Top kimde? Top bende. Top bende. Vurma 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 oğlum vurma. Yes. İki golü de ben attım lan. İki golü de ben attım. Yıldız oyuncuyum lan. Dur bunun fotoğrafını çekeceğim. Çekiyorum. Çektim. Musti herhalde bir el daha istemiyorsun da. Heh, istemiyor, tamam. Oh. Oh sonunda ya. Ay. Koy saçtıklar. On elmas. Al şunları. Mustafa hazır mısın kanka? Ne demiş? Bir şey demiş o. Savaş başladı. İyi oyundu. Hazırım. Ben bu sefer ee, başka bir karakter mi seçsem ya? Gaz seçeceğim lan bu sefer. Vallahi gaz seçtim ama bilmiyorum, inşallah kazanırız ya. Gaz'ı çok oynamadım ben arkadaşlar. Çok bilmiyorum gazı. Neyse. Başlıyor oyun. Edgar var. Bizde. Barley var ve Gaz var. Yani ben. Haydi bismillah. Haydi Musti. Haydi Stop. Hemen öldüm lan. Bu ne biçim oyun. Neyse. Stop. Bizden iyi oynuyor. Kanka top kimde? Top Edgar'da. Oha ulan nasıl attı lan onu? Kralsın Stop. Oğlum Edgar'ı alsaymışım ben ya. Bir el daha mı oynasak sonra? Bu beşinci galiba. Ultim var. Ultisi nasıl lan bunun acaba? Bu da birim var. Aa, bu da Nita var. Nita'da kullanacağım ultimi. Ulti olarak ne yaptı lan o? Pek göremedim ama. Gel bakayım buraya. İyi vuruyorsun ha. Ama canın çabuk gidiyor. O sıkıntı. Oo geliyorlar. Beyler geliyorlar. Aa!
Hop hop hop. Bana sıkmayın lan. Öbürlerini sıkın. Musti bana niye veriyorsun? Musti. Musti eyvallah kanka, ben şuradan gideceğim. Musta. Musti, Musti. Sen kanka saldırı dur. Ben de şuradan çekil lan. Yes. Ama acaba o atacaktı da bana mı kıstı lan? Sıkımı kısmayamışız, attı da. Dın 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 dın. Bir el daha da. Herkes bir el daha diyor. Hadi bakalım. Uy, haydi bismillah. Bu sefer ortadayım, iyi.
This could get dangerous.
Haydi. Birini öldürdüm. Ha, canım bayağı az. Şurada bir canımı doldurayım. Haydi stop ilk sen atarsın diye düşünüyorum. Gideyim. Orada biri var bak, gördüm. Yani yokmuş. Müstatlı kralsın.
Is that Spike?
Haydi haydi haydi. Ultimi kimde kullanayım? Şere gel oraya. Ben sıkamadım ya. Poco var, Poco var. Poco var. Anlamadım lan. Geber Poco. Hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Ne? Heh. Oh, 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 dur, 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 yavaş yavaş. Gel bakayım buraya. Lan lan hayır hayır. Ultimi kullandım. Ya ben niye bu ultiyi kullanıyorum? Tutturamıyorum ya. Bitti. Bittin sen.
Belong to you.
Oha ama ya. Yes. Bu sefer ben, ben gol atamadım ha. Neyse. Yes. Bir. <laughs> beş maç yap. Hmm. Gizemli çıktı yine. Sürekli gizemli çıkıyor bana zaten. Oo. Kim karede var? Ah be, süperler geldi. Oy da almamız az kaldı ya. Oo, Ender çıktı ya. Ne yapayım ben? Burada ne var? Oyun var yine. Aa, dur. üç yüz on kupa olmam lazım. Musti. Pişt, Musti. Duyamaz ki. Ya eski Brawl Stars'ta konuşabiliyorduk abim ya. Yazışabiliyorduk ama yeni Brawl Stars'ta yok ya. Eskiden vardı ya, ne güzeldi. Ne demiş, bir şey demiş. Evet, iyi oyundu. Çok iyi oyundu.
Bu sefer ben Edgar'ı alacağım ya.
I could do this if I wanted to.
Edgar Reis.
This is so lame.
Ben hazırım Mustafa. Arkadaşlar son kez oynayacağım bu arada. Yani sonra videoyu bitireceğim. Sonra Mustafa ile biraz daha oynarız biz. Bu da videoyu çektiğimi söyledim bana. O da videoya bakar. Aga ne şerisi ya. Boş ver şeriyi. Bak kullanmam ya zor durumdayken zaten Musti'm ya. Hadi be Musticik hadi. Lan Musti hadi. Bu çocuk ne yapıyor ya? Dur savaşçı olarak mı? Ya tam.
I could do this if I wanted to.
Tam basacakken o da hazır olduğunu söyledi. Neyse. Haydi. Son kez. Adem Reis var. <laughs> Bizim Musti var. Bir de ben varım. Adem Reis.
I could do this if I wanted to.
<laughs> Uydurdum öyle aslında Adem Reis diye biri yok. Ya da var mı bilmiyorum. Belki olamaz. Öleceğim, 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 öleceğim. Bana niye sıkıyorsun? Git Musti'ye sık. Ha!
Leave me alone.
Lan hayır, hayır, Cordelius, Cordelius. Atma, atma. Öldüm lan. Bo kaç. Hayır ya. Hayır atacak, atacak. Hayır. Neden ya? Of. Oğlum yavaşladım lan. Hayır. Bu sefer bence onlar alacak ya. Onlar alacak. Oğlum Cordelius kostümünü değiştirmiş lan nasıl? Yok aynen. Öyle bir şey yok ya. Al şunu. Al. Yar. Hayır hayır. Oğlum ölecek lan çocuk. Adem Reis'e yardım edin oğlum. Gel Mustafa gel Adem Reis'e yardım edelim. Adem Reis ben kol... Oha iki tane Cordelius olmuş lan. Aa, Adem Reis gol attı. Kralsın. Bu sefer ben basacağım. Atamadıysan. O Edgar. Topu al. Aldığım anda sıktı ya. Haydi Adem Reis haydi.
I could do this if I wanted to.
Musti sen ne yapıyorsun? Heh Musti alsana topu. Hayır top bende top bende tamam. O Musti geldi Musti geliyor Musti geliyor. Oo sıkacak sıkacak. Cordelius da var. Hayır hayır ay olamaz böyle bir şey olamaz. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Yeah. Yeah.
Don't look at
Yes. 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 Lan Musti yeter oğlum, yeter yeter ya. Lan çık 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 çık. Ya çıkamıyorum. Oğlum niye girdim ben ya? Keşke girmeseydim. Videoyu bitireceğim. Video kaç dakika olmuş haberi yok çocuğun. Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim ya.
I could do this if I wanted to.
Oğlum çok kaşınıyorum ya. Neyse. Ha top bana geldi lan. Hayır ya. Musti aldı topu. Gel buraya. Ha dondu lan çocuk. Oh, hayır. Hayır. Hayır ya atıyordum abi. Musti saldır koçum saldır. Beni geçemezsin. Eşref Tek. Neden? Neden? Hop. Gel buraya, sen bittin, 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 sen bittin. Gel buraya, seni burada öldüreceğim. Klas Mustafa. Haydi reis. Haydi seni tekrar öldürmek istiyorum ya. Gel buraya. Çok güzel ölüyorsun valla. <laughs> Lan top top top. Top bizim kaleye gidiyordu. Top bende, merak etmeyin. Elim yerlerde. Hayır. Hayır. Al şunu. Yes. Yes. Yeah. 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 Tamam.
C E O of Brawl Stars.
Üstü bir el daha istemezsin herhalde koçum. Yok istemiyorum ben zaten.
This is so lame.
Neyse arkadaşlar, biz burada videoyu bitireceğiz. Bir dakika. Ne? Etkinlikler var. Daha. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi biz burada videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.